Merhaba herkese. Umarım çok çok iyisinizdir. Kendinizi iyi hissediyorsunuzdur. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Neler hissediyor, neler düşünüyor, güncelinde neler oluyor, genel enerjisi ne var hayatında? Bunlara bakacağız. Sizleri de bekletmeden hemen başlamak istiyorum bakalım. Aklınızdaki insanın genel anlamda hayatında neler oluyor? Sizinle alakalı neler düşünüyor? Çok fazla geliyor. Şunları alalım. Bakalım hayatındaki insan gündeminde neler var, genel enerjisinde. Hangi konularda daha öncelik veriyor? Bunlara bakıyoruz. Evet. Bakalım. Bakın <laughs> bu insanın niyeti öncelikle hayatında, gündeminde böyle birazcık kendisini tam hissetmek. Artık kafasını yoran, onu böyle geriye iten düşüncelerden arınmak istiyor. Niyetinde gerçekten bir huzur arayışı geldi burada. Huzurlu olmadığını ve birazcık huzura ihtiyacı olduğunu bana burada birazcık daha yalnızlık hissiyatı verdi. Yani çevreye karşı da öyle birazcık kendisini soyutlamak, kendi içine dönmek, yalnızlaşmak istemek. Çünkü kafasına dağıtan konular olduğunu, kendisini yorgun hissettiğini ve birazcık birazcık daha ona huzur gelen durumlarda olmak istediğini hayatında gerçekten de niyet olarak buna koymuş ve burada sizinle alakalı bir huzur, yani bir tamamlanma, yeniden bir araya gelme, özellikle kavuşmak gibi bir hissiyatı da güncel enerjisinde var. Bakın burada birazcık evrenden de ona gelen enerjiler var. Yani hani iş hayatı olabilir, kariyer olabilir, farklı durumlar olabilir. Burada evrenden ona gelen olumlu enerjiler var. Burada birazcık daha huzur arayışında ve huzura gelmek istediğini görüyoruz. Bakın burada yüksek benliğiyle bağlantı kuruyor. Burada bana çok hep içselliği geldi. Yani o öz değeriyle alakalı, içsel benliğiyle alakalı bir durumda ve burada bakın özellikle Ya birazcık hayal dünyası da artmış. Birazcık hayal dünyasını da hissediyor olarak geldi. Yani genel enerjisinde biraz işte huzur ve hayal kurmak, bir şeyler düşünmeye çalışmak. Hayal dünyasının da biraz artması, yani evrenden de bir şeyler beklemekle alakalı. Çünkü düşünceleri var, beklentileri de var. Bakın bir döngü artık bitiyor. Yani ona fazla gelen bir şeyi bırakıyor. Hayatında bu enerji anlamında bırakması gereken ama bırakmadığı, burada bakalım. Evet bakın yine aynı şey diyorum. Sezgiler, yani ruhundan gelen işaretler. Burada özellikle bu aralar sezgileri çok açık ve uzaktan bir şeyleri öğrenmeye, anlamaya çalışıyor. Yüksek benliğiyle olan bağlantısı var. Ve artık bir şeyi bırakıyor. Bir dönem onun için bırakıyor. Sıkı sıkı tutunduğu ama bırakmadığı ne varsa, bu her şey olabilir. Kişiden kişiye değişecektir ama burada birazcık daha onu huzursuz eden, hayatında yoran enerjilere bırakmak istemiş açıkçası. Bunu görüyoruz. Güncel enerjisinde huzur arayışı var. Diyor ki ben artık kendi hayatımda huzur hissediyorum. Beni yoran, kafamı dağıtan insanlar, koşullar, durumlar istemiyorum. Bununla birlikte önceliğe kendimi koydum. Çünkü ben insanları gözlem yapıyorum, seni de gözlem yapıyorum ama ben artık böyle gerçekten de bir şeylerin benim için daha rahat ve daha güvenli, daha benim için faydalı olabilmesini istiyorum diyor. Peki bakalım başka neler var aklınızdaki insanla ilgili genel enerjisinde. Bakalım. Aklınızdaki insan. Ah, bakın evet burada genel enerjisinde birazcık burada daha çok hayatıyla ilgili, yani sınırları aşamayan, kendi benliğini ortaya koyamayan ve akıl yürütemeyenle alakalı. Şimdi burada sizinle alakalı konularda bu insan gerçekten de hiçbir şekilde kendini ortaya koyamıyor. Burada birazcık özdeğer ve özgüven eksikliği hissediyorum. Yani burada bir türlü neyi nasıl yapsam yapamayan, ilerlemeyen, gidemeyen ve bu imkansızlıkları aşamayan bir insan varmış genel enerjisinde. Bu gözüküyor. Devam edelim.
Bakın burada diyor ki hayatında yine değerli olan durumlar geliyor. Yani bu hem maddiyat hem de sizi gerçekten çok bir üst yere koymuş. Yani çok değerli bir şey olarak gözüküyor. Yani değer veriyor size. Değerli biri olarak gözüküyor ve hayatında maddi anlamda da işte maddi olabilir, manevi olabilir, değerle alakalı hani ona gelebilecek imkanlarla alakalı gündemi var diyor. Ve bakın burada artık bu insan bir olgunlaşma sürecine gelmiş. Bakın burada sınırları aşamayan ve şöyle bir şey var. Sınırları aşamayan ve akıl yürütemeyen bir insan varmış. Burası bana biraz geçmiş enerjisi olarak geliyor. Burada da artık akıl ile kavrayan, yani bu insan artık ya, güncel enerjisine de geldi. Bir enerjiye geçmiş. Artık hayatıyla da alakalı birazcık daha kendine çeki düzen veren. Çünkü hayatında bu hem maddi de olabilir bazılarınız için, hem de sizi çok değerli görüyor da olabilir. Çünkü burada artık hani hayatına çeki düzen koymak isteyen, değer görmek isteyen ve değer veren de bir insan var. Onu görüyoruz. Ve bakın burada yine de geçmiş enerjisinde geliyor. Bu bana öyle geldi. Kurnazlık peşinde olan ve burada size karşı kandırmış olabilir, yalanlar söylemiş olabilir. Arkanızdan iş çevirmiş olabilir, dürüst olmamış olabilir ama burada şunu söylüyor, hani kurnazlık yapmış açıkçası. Böyle dürüst davranmamış diyor. Ve bakın burada da aranızda şu anda karmaşıklıklar olduğunu ve sorunların çözülmediğini, netleşmediğini ve problemleri aslında problem yokmuş gibi de davranmış bir insan var size karşı. Genel güncel enerjisinde bu şekilde geliyor. Peki bakalım, devam edelim. Evet, bakalım neler yapıyor, aşkla ilgili neler düşünüyor. Ah, bakın bu ilişkiye bir ikinci şans vermek istiyor. Ama bakın burada yine kariyer gelmiş. Kariyerle alakalı ya beklediği durumlar var ya da olumlu gelişen durumlar var. Sizden birazcık daha kendisini soyutlamış ve geriye çekilmiş diyor. Ama sadece size de alakalı değil. Dünyayla bağlantıyı kesmek. Bakın burada. Bir süre yalnız kalmak istemek. Şimdi sizi çok cazibeli buluyor ve ona tutku enerjiniz akıyor ve çekiliyor diyor.
Bununla birlikte ilişkiye bir şans daha verecek, düşünüyor, ikinci bir şans verecek. Bununla alakalı bir şeyler yapacak diyor genel aşk hayatında. Ve bir flörtleşme durumu olacak. Yeniden flörtleşeceksiniz ve burada kariyerle alakalı gündemleri, sorunları varsa çözülecek olarak görünüyor. Şimdi size karşı bir özlem duygusu da ben hissediyorum. Bir özlem, bir yakınlaşma isteği olduğu için ikinci bir şans olarak da verecek diyor. Peki düşüncelerine bakalım. Neler düşünüyor sizinle ilgili? Şu anda neler düşünüyor aklındaki insan seninle ilgili? Bakın burada şöyle açalım. Neyden emin oluyor çünkü. Evet. Bakın yine geldi. Burada size karşı dürüst olmamış diyor. Yalan söylemiş ya da kandırmış ya da ufak tefek yalanlar da olabilir. Bu herkese göre değişecektir ama burada diyor ki yalan söylemiş ve dürüst olmamış. Sizden saklanan şeyler olabilir, durumlar olabilir, doğru söylenmemiş şeyler olabilir ama diyor ki burada ben yalan söyledim. Sana karşı bu yalan her şey olabilir. Kendinize göre alın. Bunun için daha detaylı bakım için özel danışmanlıklar alabiliyorsunuz benden. Gerek tarot ya da astroloji gibi birçok alanda sizlere yardımcı oluyorum. Orada daha net cevaplar alabiliyoruz ama burada kolektif enerji olarak diyor ki yalan söyledim ve sana karşı kurnazlık yaptım, dürüst olmadım. Şimdi benim bir ikilemim var ve artık karar almaya niyetliyim diyor. Aramızdaki bu olumsuz olan fikir ayrılıkları, birbirimizle çatışmamız, bir türlü anlaşmamamızla alakalı kendimden artık netim ve sağlam bir şekilde bunları şifalandırmak ve şifalanma sürecine girmek istiyorum diyor. Bakın gerçekten de burada size karşı artık net olan, net yani bir şeyleri çünkü bırakmak istiyor bu insan ve aranızdaki durumu şifalandıracak diyor. Bu anlaşmazlıklar bitecek. Bu çevreyle de alakalı olabilir. Çevrenin olumsuz düşünceleri, çevreden etkilenme gibi. Bunlarla da alakalı bir takım düşüncelerinin olduğunu ve size karşı burada net olduğunu ben burada görüyorum. Peki bakalım.
Bu arada arkadaşlar başım şu anda çok fena bir şekilde ağrımaya başladı. <laughs> Ya bu videoyu dinleyen arkadaşlarım başınız çok ağrıyor ya da partnerinizin şu an başı fena şekilde dönüyor. Yani bilmiyorum, alkol bile almış olabilir. <laughs> Çünkü kafam şu anda çok uçuyor resmen. Video çekmekte bile zorlanıyorum. Ama bakın buradan bakalım. Bakın yani yine aynı şeyi verdi. Aa, burada şöyle bir şey geliyor. Bazılarınız için partner birazcık daha dışarıya meyilli, flörtöz, ne istediğini bilmeyen, size bir şeyler sunan, çapkın ama böyle ciddi ilişkiye girmeyen, bir de ne istediğini bilmeyen mıy mıy tarzı ve varla yok arasında, hem var hem de yok arasında biri geliyor. Şimdi bu ikiye ayrılıyor. <laughs> Burada çok tuhaf gelmiş. Burada ben iki şey hissettim. Şimdi bu videoyu dinleyen arkadaşlarım burada arkanızı dönmüş olabilirsiniz. Diğerleri de birazcık daha ikinci plana atılan ama bekleyen biri olarak gözüküyor. Burada bir bitiş var. Benim hissettiğim burada yani çift ilişki olabilir. Partnerle alakalı. Partnerin hayatında ya da size karşı çevrede olabilir. Olumsuz enerji geldi. Arkadaş çevre gibi. Burası bitiyor dedi. Yani ben burayı şu olarak aldım. Yani eğer ikili ilişki yaşayan varsa bunlar bitiyor diyor. Burada bir dönüşüm olur. Bu arkadaş da olabilir. Size takındığı durum da olabilir. Bu da dönüşüyor dedi, değişiyor dedi. Buradaki ana konu sizi daha çok ikinci plana atması ve hiçbir türlü bir şeyler yapmaması ve çevredeki olumsuz enerji, anne gibi de olabilir. Anne ile alakalı. Kız kardeş de olabilir. Sorun yaşayanlar varsa bu durum bitiyor. Bir dönüşüme giriyor, bir değişiyor dedi burası açıkçası. Son olarak ne söylemek isterdi diye de alalım size. Bakın diyor ki burada bazen sana bakıp merak ediyorum. Nasıl bu kadar şanslıyım? Uzun zamandır başıma gelen en iyi şey sensin. Bakın çok güzel bir enerjiyle girdi. Diyor ki tekrar gülmemin sebebi sensin. Seni düşündüğümde hissettiklerime bağlıyım.
Diyor ki sana geri dönemezsem ne yapacağımı bilmiyorum. Senin iyileştirici bir sevgin var. Diyor ki senden her mesaj aldığımda mutlu oluyorum, gülümsüyorum. Sizinle konuşmayı bile çok özleyen bir insan var. Diyor ki bu kabus yakında sona erecek. Çok güzel, alın kabul edin aklınızdaki insandan. Bugünlük açılımınız bu şekildeydi. Kendinize çok çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.